Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Vams, UEFA Konferans Ligi'nde Avusturya, Wien ile Borac Banja Luka karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Austria Wien ile başlayalım. Oynadığı son karşılaşmada Avusturya Kupası'nda Spittal'i deplasmanda yedi sıfır mağlup eden Wien seyircisi önünde Bosna ekibi Borac Banja Luka karşısında da kazanarak rövanşı avantajlı çıkmak istiyor. Bosna ekibi Borac Banja Luka son beş maçından dört mağlubiyet, bir beraberlik aldı ve Wien karşısında da işleri zor, Avusturya ekibi rahat kazanır. I E bir. bir nokta kırk iki yirmi bir otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.